Hamd alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim ve din gününün sahibi Allah'a aittir. Salatu selam, örneklerin en güzeli, mükemmel insan, lider, peygamber, baba, eş ve arkadaş olan Muhammed Aleyhisselam'a ve cefakar, vefakar ailesi ve kıymetli arkadaşlarına olsun. Modern dünyanın insanlığa kazandırdığı maddeci anlayıştan İslam dünyası da payına düşeni aldı. Maddecilerin madde ile mana arasındaki ilişkiyi anlamaları mümkün değilken, Batı'dan etkilenen ve ekonomik değerleri itibariyle yükselen ülkemizin Müslümanlarının da madde ile mana arasında bir köprü kuramaması ve bu ilişkiyi yanlış anlaması söz konusu oldu. Dinin ana kaynaklarının diliyle sorumlu olan ülkemiz, Müslümanları dini anlama konusunda kendilerine empoze edilen anlayışlarla öğrenme konusunda da pek istekli olmadı. Başkalarının bilgileriyle yetinen, dünyasını garanti altına almış, artık zamanlarda dine vakit ayıran Müslüman tiplemesi meşru hale gelince, insanların din adına öğrenici, merak edici özelliği de ön plana çıkmadı. Bu dinin mensuplarının ilk emri oku olan bir kitap ve kalem ve onun yazdıklarına yemin olsun diyen bir Rabbe sahip oldukları için tabiri caizse yatıp kalkıp şükretmeleri gerekir. Çünkü Allah hayatı Rabbin adıyla okuma ve aydınlanma eksenini oturtmuştur ki insanlar cehaletten nemalanan sahte tanrıların, tanrıcıkların tuzaklarına düşmesinler. İnsanların yaşadıkları hayatları dinleridir. İslam'ı bir hayat tarzı olarak benimseyenlerin hayatlarında tezahür eden şey Allah'a teslimiyetten başkası değildir. İslam'ın son mübelliği Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem namaz dinin direğidir buyurmuştur. Dolayısıyla Müslüman olanların namaz merkezli bir hayat yaşamaları söz konusudur. Namaz merkezli hayatın ne demek olduğunu namaz merkezli bir hayatı yaşayanlar anlayabilir. Namazın insan hayatında ortaya çıkabilecek yararları ki kötülükten ve çirkin şeylerden alıkoyma özelliği gibi durumlar ancak namazın kendi şartlarının yaşandığı ortamlarda mümkündür. İslam'ın egemen olmadığı toplumlarda namazı sevap derlemesi olarak gören sayısal hesapçı Müslümanlar üzerinde namaz kılmanın ibadeti yerine getirmiş olmaktan başka bir yarar sağlamadığı gerçektir. Oysa namazın psikolojik olarak daha geniş yelpazede Müslümanlara sağlayacağı, hayatın anlamlandırılmasına katkı sağlayacak namaz ahlakı diye ifadelendirebileceğimiz faydaları mevcuttur. Dünyevi olarak yaptığımız işleri hem kendi adımıza beğenme hem de başkalarının beğenisine sunma gereği duyarız. Birbirimize takdim ettiklerimizi beğendirme zorunda hissederiz kendimizi.
Ev hanımları yaptıkları yemeklerin beğenilmesinden, ortaya bir iş koyan kişi ise yaptığı işin takdir edilmesinden hoşlanır. Allah'a takdim ettiklerimizin beğenilmesi konusundaysa aynı hassasiyeti göstermeyiz. Bunun nedeni Allah'ın takdirlerinde açıktan ifade olmayışından ya da kulun bu takdirleri görme kabiliyetinin zayıf olmasındandır. Allah'ın takdiri kulun durumunun iyileştirilmesiyle belirginleşiyor. Sadaka ömrü uzatır ve siz eğer takva sahibi olursanız Allah sizi yerin altından ve üstünden rızıklandırır hadisi, kulluğuna özen gösterenlerin dünyevi akıbetlerini anlatmaktadır. Allah'a, kulluğuna özen gösterenlerin hayatlarında ciddi anlamda bereket vardır. Yapılan işlere Allah mutlaka elini katar ve işler bereketlenir. Dolayısıyla Allah'a takdim ettiğimiz ibadetlerimiz ve davranışlarımız konusunda da daha hassas davranmalı, beğendirme kaygısında olmalıyız. Hayat aslında anlarla inşa edilen güzel bir eylemler yumağıdır. Her anın eylemine dikkat eden, bütün anlarını güzelleştirme kabiliyetine sahip olur. Hatta zaman içinde işleri güzelleştirme kulun melekesi haline gelir. Hayatı şuur halinde yaşayanlar bugünün tabiriyle zamanı ve mekanı güzelleştirme uzmanıdırlar. Gündelik hayatta hangi şeyi hayatın merkezine oturtmalıyız? Maddeci hayatın propagandacıları bugün yeryüzüne hakim oldukları için insanları maddeye esir edebilecek her türlü eylemi yürürlüğe koymuş durumdadırlar. Bu anlayışa göre din hayatın dışında tutulmalıdır. Eğer böyle olursa insanların daha çok tüketme moduna sokulması kolay olacaktır. Şayet bizim gibi geçmişi İslam olan ve bundan hala pay taşıyanlar söz konusuysa o zaman maddecilere göre din hayatın tamamlayıcı unsurudur. Eğer din konusunda daha hassas iseniz o zaman din toplumların olmazsa olmazlarındandır. Fakat hayatın merkezine konulması gereken bir esas değildir. Böyle bulanık bir zihniyetin egemen olduğu dünyada sağlıklı bir din algısına sahip olmak asla mümkün değildir. Hayat dediğimiz eylemler yumağını hangi esaslara göre yaşıyorsak dinimiz odur. Hayatın Allah'ın isteklerine göre yaşanması bir zorunluluktur. Çünkü bu insan için sağlıklı olanıdır. Hayatın Allah'ın belirlediği esaslara göre yaşandığı toplumlarda her davranışın merkezinde Allah bilinci mevcuttur ve hareketlerin sunulduğu, onandığı merci Allah'tır. Böyle bir toplumda hayatın merkezinde namaz vardır. Namaz, sürekli kontrol altında yaşayan kulun muhasebe eylemidir.
Namaz aynı zamanda kulun Allah'ı unutmadığını bizzat kendisiyle konuşarak ifade etme eylemidir. Bu çalışma böyle kaygılardan yola çıkarak kendimizin beğendiği özenilmiş ibadetlerin Rabbimiz tarafından da beğenileceği ve takdir edileceği anlayışında olmamız adına yapılmış bir çalışmadır. Bu risale iyi ve güzel yazmış olma kaygısıyla yazılmış bir kitapçık değildir. Doğru adına ne varsa hepsinin sahibi Rabbimiz olan Allah'tır. Bizler Rabbimizin bize gösterdiği doğrular arasından ancak çabalarımız kadarını bulabilmekteyiz. Rabbimizden temennimiz hakikati keşfetme konusunda idrakimizi açsın, keşfettiklerimizin sırrına yaşayarak vasıl olmayı nasip eylesin.